1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam kardeşim. Abi bir mikrofon olacak. Önce Bakan Bey'den sonra diğerine. Öyle elden ele olacak. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Evet, UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde yer alıyor tarihi Zerzevan Kalesi ve sadece 2022 yılının 6 ayında 150 binin üzerinde yerli ve yabancı turist de burayı ziyaret etti ve her geçen günde o ziyaretçi sayısının arttığını söyleyebiliriz ve bugün özel bir etkinlik var ve bu etkinlik kapsamında da özel misafirler var. Türkiye'nin 56 ilinden şu an burada Zerzevan'a gelen misafirler var ve yayın konuklarımız Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Sayın Mehmet Kasapoğlu yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Aslında bölgede sağlanan huzur ve güven ortamı ile birlikte tarihi ve turistik mekanlara da ilginin bir hayli arttığını söyleyebiliriz. Bu yıl ikincisi gerçekleşiyor şu an Zerzevan Kalesi'nde ve sadece 2022 yılının ilk 6 ayında 150 bin üzerinde ziyaretçi var efendim. Ve bugünkü tabii gösterilen o ilgi ve alakanın da her geçen günde arttığını söyleyebiliriz. Bu etkinlikle ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok özel bir mekandayız. Burası 3000 yıllık Roma İmparatorluğu'nun, Doğu Roma İmparatorluğu'nun doğudaki en uç garnizonlarından bir tanesiydi. Ve bu mekanın bir özelliği de Mitras inancının en korunmuş tapınaklarından bir tanesi burada mevcut. Bu inançta gezegenler, yıldızlar çok önemli. Bu manada da geçmişten beri, tarihten beri astronomik faaliyetlerin yapıldığı, gözlem yapıldığı bir mekanı biz tekrar adeta ihya etmiş olduk. Ve burada çocuklarımızla, gençlerimizle ve elbette onların aileleriyle dolu dolu 3 gece 4 gün geçirecek şekilde çocuklarımız gökyüzü gözlemi yapıyorlar, yıldızları, ayı izliyorlar, gezegenleri izliyorlar.
Gün içerisinde çeşitli bilimsel atölyelere, etkinliklere katılıyorlar. Böylece çocuklarımızı bilim sevdasıyla yetiştirdiğimiz, uzay merakıyla yetiştirdiğimiz, havacılık merakıyla yetiştirdiğimiz bir etkinliği hayata geçirmiş oluyoruz.
İki geriye git. Bir geriye çık.
Biz bu etkinliği önceden sadece Antalya'da yapılan bu etkinliği Anadolu'nun farklı şehirlerine taşımaya karar verdik. İlk defa Diyarbakır Zerzevan'da başlattık.
Hakan abi kenara çık.
Biz Zerzevan'da bu etkinliği yaptıktan sonra buranın ziyaretçi sayısı 2 kat arttı. Biz bu sayının bu sene 3 kat artacağına inanıyoruz.
Aslında efendim gerek ülke ekonomisine gerek bölge ekonomisine turizmin de önemli bir katkısı olacaktır bu
Abi 3 1.
Çok çok önemli.
çerçevede.
Siz de söylediniz. Biz bölgede terörle ve teröristle çok ciddi bir mücadele yaparak bu bölgede huzuru ve güveni tesis ettik. Ve işte o huzur ve güvenin tesis edilmesiyle birlikte Diyarbakır ekonomisinin nasıl geliştiğini görebiliyoruz biz. Turizm bunun bir parçası. İşte bu etkinliklerle biz buraları tanıtmış oluyoruz. Bu sayede de buraya turistler gelmeye devam ediyor. Ama bizim öncelikli amacımız çocuklarımızda ve gençlerimizde bilim merakı uyandırmak, uzay havacılık merakı uyandırmak.
Geçince
Bu etkinliklerde de ne kadar mutlu olduklarını, ne kadar bu işlerle ilgilendiklerini görebiliyoruz.
abi sen geride çık abi. Bizimki geride çık.
Etkinliğimiz devam edecek. Biz evet, etkinliğimiz devam edecek.
Sadece burayla sınırlı olmayacak herhalde, değil mi Sayın Valim?
Öncelikle biz hem Diyarbakırlı hem bölgedeki vatandaşlarımızı buraya gelmeye de davet ediyoruz. Buraya Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelip çadırlarda kalacak vatandaşlarımız var ama günübirlikte vatandaşlarımız ziyaret edebilecek. Öncelikle onları buraya bekliyoruz. Ama önümüzdeki dönemde farklı şehirlerde bu etkinliği gerçekleştireceğiz.
Olumsuz abi, karanlıkta kalıyor.
Elbette oralara da vatandaşlarımızı bekleriz.
Teşekkürler efendim. İzninizle Sayın Kasapoğlu'na sorma.
Tabii ki.
Efendim aslında Türkiye'nin birçok yerinde gençler dokunmadık genç bırakmadınız diye biliyoruz. Bir de yaptığınız tesislerle, yaptığınız çalışmalarla en son işte Şırnak'ta yapılan bir etkinlik vardı. Gerçekten orası terör bölgesi olarak biliniyordu ama yapılan o çalışmalarla o bölgede terörün izleri silindi.
Hakan abi çok az zoom çık abi.
Bundan sonra sizler özellikle tabii Zerzevan'daki şu açığa bayağı bir destek veriyorsunuz da ama diğer çalışmalarla ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Çok az. Tamam.
Tabii Zerzevan Gökyüzü Gözlem Şenliği başta olmak üzere gençlerimizi mutlu kılma adına.
Abi karanlıkta çok yok. O yüzden seni göremiyorum.
Bizim amacımız gençlerimizin mutluluğunu büyütmek ve Türkiye'nin umudunu büyütmek.
Mutluluk ve umut ikisi bizler için çok önemli, çok ciddi anlam taşıyan kelimeler ve o amaçla çalışıyoruz. Dediniz ya Cudi'deki program. Cudi'deki raket sesleri gelinen nokta açısından ve daha aydınlık yarınlar açısından önemli bir aşamadır. Ve bugün bilimin vesilesiyle bir aradayız. Cudi'de spor vesilesiyle bir aradaydık. Gençlerimiz her alanda büyük hayalleri olan gençler. Diyoruz ya biz, gençler hayal kurun. Hayallerinizin peşinden koşun. Hayal kurmaktan asla geri durmayın. Kimse sizin hayallerinizin sınırını tayin etmesin. Asla karamsar olmayın.
Çünkü efendim yani o gençlere sahip çıktığınız sürece onlardaki o şeyi görebiliyorsunuz.
Ümit var olun.
Yani hepsi pırıl pırıl gençler.
Kesinlikle. İşte o yüzden bugün buradayız. Gençlerimize verdiğimiz tavsiyelerin biz de hemen gençlerimizle birlikte yanı başındayız. Diyoruz ki arkadaşlar, siz hayallerinizin peşinden koşun. Biz de sizin her daim yanınızda olacağız. İmkanlarımızla yanınızda olacağız. Teşviklerimizle, gayretlerimizle yanınızda olacağız. Ve siz de ifade ettiniz. Mümkün olduğunca daha çok gençle bir araya gelmek, her bir gencimize dokunmak, onun o yüreğindeki sevgiyi, şuuru hissetmek bizim için de büyük bir motivasyon kaynağı. İşte spor en önemli güçlerimizden biri gelinen nokta itibariyle. Türkiye artık spor ülkesi olma yolunda çok büyük bir aşamayı kat etti. Madalyalarla her gün dolu dolu müjdeler halkımızı gururlandırıyor, milletimizi gururlandırıyor. İşte bugün Türkiye'nin dört bir tarafından gelen gençler var burada. 81 ilden, çok farklı üniversitelerden, farklı farklı bölümleri okuyan, astronomiye merakı olan gençler var. Yıldızlara merakı olan gençler var. Ve biz onların yanındayız. Dedik ki arkadaşlar, siz yeter ki Türkiye'nin hayallerini büyütün. Bakanlıklar olarak, kurumlar olarak her alanda Türkiye'nin vizyonunu gerçekleştirme adına gençlerimizin bu heyecanı, gençlerimizin teveccühü bizleri daha çok çalışmaya.
Efendim Sayın Cumhurbaşkanımızın her defasında belirttiği gibi Teknofest gençliği. İşte bugün gördük ki onların buradaki o gözlerindeki ışıltının ne kadar önemli olduğunu.
Tabii gençlerimizin gözündeki o ışıltı, yüreğindeki heyecan, Türkiye'nin aydınlık yarınlara olan yürüyüşünün ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın genç odaklı siyaset anlayışı, genç odaklı hizmet anlayışı, Gelinen noktada en büyük ilham kaynağımızdır. Ve bu çerçevede işte Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi, Türkiye'nin uzay yolculuğu, bunların her biri bu anlamda ne kadar içi dolu hedeflerin olduğu ve kurumlarıyla, kuruluşlarıyla, bakanlıklarıyla ne kadar güçlü bir sinerjinin oluştuğunu bizlere gösteriyor. İşte bugün Gençlik Merkezimizdeydik Sayın Bakan'la birlikte. Sur Gençlik Merkezi'nde bir zamanlar Sur'un durumunu hatırlıyorsunuz. Mars kampını başlattık. E-spor atölyemizi açtık. Ve şunu gördük ki gençlerimiz bu alanda sadece teknoloji kullanma değil, tüketme değil. O anlamda önce olan, üreten ve dünyaya bunu en güçlü şekilde pazarlama kabiliyetine, yeteneğine sahip gençler. Biz de kurum taassubunu artık Türkiye geride bıraktı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle artık sen ben şu kurum bu bakanlık değil, el ele veren, omuz omuza veren bir hizmet, üretim anlayışı var. O doğrultuda işte bu proje, bu şenlik, gökyüzü gözlem şenliği, biliyorsunuz ilkini Antalya'da Sayın Bakan'la beraber düzenlemiştik. Geçtiğimiz yıl Zerzevan Kalesi yeni bir başlangıç oldu. Ben o zaman Tokyo'daydım. Canlı bağlanmıştık ama bugün gençlerimize beraber olmaktan ayrı bir heyecan duyuyorum.
Efendim çok teşekkür ederim yayınımıza katkılarınız için. Evet, Zerzevan Kalesi'ndeki bu etkinlik 3 gün devam edecek. İsteyen herkes gelip buradaki bu etkinlikleri görebilme imkanına sahip. Ama Zerzevan'a olan ilginin her geçen günde arttığını söyleyerek sözü tekrar Diyarbakır'dan size bırakalım.